One minute.
Let's fix what needs fixing and let's move forward.
No, no, uh, totally. I think it was it was a success.
So it is with America. Each time I look at that flag, I'm reminded that our destiny is...
Bağdat'ın kaderi de, Bişkek'in kaderi de, Semerkant'ın kaderi de, Saraybosna'nın kaderi de bizim kaderimizdir.
Gazeteci yazar Ali Topuz hafta içi her gün canlı bağlantılar ve konuklarla dünyanın halini bu programda konuşuyor.
Мы отреагировали на это вполне позитивно. Данное решение было разумным.
Хочу прямо сказать, что договоренность о том, что делать, чем заниматься в будущем.
Dünya Hali hafta içi her gün saat yirmide radyonuzda.
Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün on dört Mart iki bin on iki Çarşamba, ben Ali Topuz. Yine bir Dünya Hali programıyla sizlerle birlikteyiz. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Tunus ziyaretinden önce Tunus televizyonuna verdiği mülakat Cumhurbaşkanlığı'nın internet sitesinde yayınlandı. Bu mülakatta bazı İsrailli analistlerin füze radarı sisteminin İsrail'in korunmasına yönelik olduğuna yönelik iddialar Cumhurbaşkanı'na soruluyor. Bunun yanıtı şöyle: bu asla söz konusu değil. İsrail NATO üyesi bir ülke değil. NATO imkanlarından faydalanamaz. Hele Türkiye olduğu süre içerisinde böyle bir şey hiçbir zaman mümkün olamaz. Çünkü NATO içerisindeki her türlü izin ve veya hareket oy birliğiyle alınır. Bunlar sadece İsrail'lerin ürettiği kara propagandalardır diyor. Füze savunma sistemine yönelik İsrail kaynaklı haberlerin sorulması üzerine Cumhurbaşkanı'nın kesin bir biçimde hayır, İsrail'i korumayla hiçbir ilgisi yok anlamına gelen e, mülakatıydı. Cumhurbaşkanlığı sitesinde yayınlandı bu. Rusya, ülkedeki bir hava üssünün Afganistan'a ikmal için Birleşik Devletler tarafından kullanılmasına izin veriyor. Moskova yönetimi daha önce Birleşik Devletlere ve diğer NATO üyesi ülkelerin Afganistan'a ikmalde hava koridorlarını ve demiryollarını kullanmasına da izin vermişti. Lavrov bu anlaşmayı savunarak NATO'nun Afganistan'daki başarısının Rusya'nın ulusal çıkarları için de iyi olduğunu dile getirdi. Birleşik Devletlere geçmişken burada Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adaylığı için aday adayları arasındaki ön seçim süreci bütün hızıyla devam ediyor. İki eyalette daha salı günü Alabama ve Mississippi'de iki ön seçim yapıldı. E, sandıktan Santorum çıktı yine. E, Cumhuriyetçi aday e, adaylarından iddialı diğer isim Gingrich'in şansı Santorum'un başarısı karşısında gün geçtikçe azalıyor diyor seçimi izleyen kaynaklar. Gazze'de ateşkes, Filistin ve İsrailler arasındaki ateşkes çok kısa süreli yaşadı. Dün İsrail Gazze kentine yönelik hava saldırılarını sürdürdü. Son kurbanı sekiz yaşındaki Barka El Mugrabi oldu. Bir çocuk hayatını kaybetti. Mısır'da devrik lider Hüsnü Mübarek'in adı ülkede verildiği yerlerden, okullar, kapılar, caddeler, sokaklardan silinmeye başlandı. Kongo'da Hollanda'nın Lahey kentindeki Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yaptığı yargılamada Kongolu askeri lider Thomas Lubanga çocuk asker kullanmaktan suçlu bulundu. Ömür boyu hapis cezasına çarptırılabilecek Lubanga. Belçika'da İsviçre'ye kayak için tatile giden çocukların bulunduğu otobüs Valais kantonunda kaza yaptı. yirmi sekiz çocuk hayatını kaybetti. Çok acı bir haber bu.
Bangladeş'teki önceki gün meydana gelen deniz kazasında da batan gemideki ölü sayısının yüz on dörde yükseldiği belirtiliyor. E, hala kayıplar var. Bu kayıpların e, aranması sürüyor. E, ölü sayısı daha yukarı çıkacak, öyle anlaşılıyor. Ana Britannica, dünyanın en uzun süredir yayınlanan İngiliz Genel Kültür Ansiklopedisi Ana Britannica artık basılmayacak. İnternet çağı basılı iletişim ve bilgi alanlarında kaynaklarını bu şekilde etkiliyor. Ansiklopedi bin yedi yüz altmış sekizden beri yayınlanıyordu. Eldeki nüshalar tamamlandıktan sonra yeni baskının yapılmayacağını Britannica'yı yönetenler açıkladılar. İngiltere Kraliyet Tahtı'nın üçüncü sıradaki varisi Prens Harry, ağabeyi Prens William'la bazen kraliyet mensubu olmak yerine sıradan insanlar olmayı arzuladıklarını söyledi. Kendilerinin çeşitli sıkıntıları olduğunu, prens olmaktan kaynaklanan hem ben hem ağabeyim sadece tamamen sıradan olmayı istediğimiz çok zamanlar oldu dedi ve hayır işlerine, daha az şanslı insanlar için çeşitli işler yapmayı sevdiklerini söyledi. Peki bu zorluklar neymiş? Bu zorluklardan bir tanesi örneğin kız arkadaşlarıyla ciddi ilişkiler kurmakmış. İnsanın tabii Prens Harry için üzülesi geliyor bu gözyaşı dolu açıklamayı yaptığı için prensin. Evet, şimdi büyük gündemimize geçiyoruz. Suriye'ye geçiyoruz. Suriye'ye ilişkin Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya Meclisi'nin alt kanadı Duma'da soru yanıt oturumunda bir açıklama yaptı. Burada Esad'ı korumak için askeri güç kullanmayacaklarını çok net bir dille söyledi. Ayrıca Lavrov, e, muhaliflere karşı kullanılabilecek hiçbir silah satışı yapmadıklarını da belirtti. Muhaliflerin silahlandırılmasına da kesin bir biçimde karşı Rusya. Fakat bu e, konuşmada ilginç olan bir şey de Lavrov'un Esad'ı eleştirmesiydi. Lavrov, Esad rejiminin sistemini yenileyen ve çoğulculuğun önünü açan iyi reformları kabul ettiğini ancak bunu çok gecikmeyle yaptığını belirtti. Maalesef bütün tavsiyelerimize rağmen bunlar istenen zamanda hayata geçirilmedi dedi. Bu arada Suriye devlet güçlerinin isyancıların elindeki yerlere yönelik operasyonlarını birçok kenti ele geçirdiği de haber veriliyor. Dera'da yoğun çatışmalar olduğu belirtiliyor. Birleşmiş Milletler otuz bin kişinin komşu ülkelere sığındığını belirtiyor. Türkiye'ye sığınan mülteci sayısı da on üç bine ulaşmış durumda. Suriye yönetimi sınırlara mayın döşeyerek bu göçe engel olmaya çalışıyor bir yandan ve buradan aktaracağımız son iki haber. Muhalifler çatlamış durumdalar. Kendi içlerinde bir ayrılık çıktı. Zaten sayıları az ve kuvvetleri çok fazla değil. Ayrıca yeni bir oluşumda söz konusu bir milyona yakın mensubu bulunan Sünni Bakara aşireti yeni bir oluşumun öncülüğünü yaptı. Kurtuluş ve Yapılandırma Kitlesi diye aynı zamanda Suriyeli Alevilere yeni Suriye'yi inşa için devrimden yana ortak tavır alma çağrısını da yaptı bu aşirete dayalı yeni güç. Ve Suriye ilişkin son haberimiz, Türkiye Dışişleri Bakanı Davutoğlu, basın mensuplarımız yani Suriye'de kaybolan iki Türk gazeteciler için her tür girişimin yapıldığını, sağ salim dönüşleri için yoğun çaba sarf edildiğini açıkladı. Değerli dinleyiciler, programımızın ikinci bölümüne geçtik. İkinci bölümde her zaman olduğu gibi bir konuğumuz var. Bugünkü konuğumuz daha önce de zaman zaman katılan ve değerli görüşlerini bizimle paylaşan Koray Çalışkan. Biliyorsunuz Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi ve Radikal Gazetesi yazarı, köşe yazarı ama başka özellikleri de var. Sinemacı, sendikacı. Fakat e, bugün biz Koray Çalışkan hocamızla Suriye meselesini, Orta Doğu'yu konuşacağız. Önce bir kısa iki satırlık bilgi e, aktarayım. Suriye Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Suriye Meclisi'nin alt kanadı Duma'da soru yanıt oturumunda Rusya'nın Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ı korumak için askeri güç kullanmasının söz konusu olmadığını söyledi. Bu çok önemli değil. Zaten askeri güç kullanmaya yönelen pek kimse de şu anda yok. Fakat ikinci kısımda ilginç bir açıklaması daha var. Esad'ı eleştirdi. Maalesef bütün tavsiyelerimize rağmen bunlar, yani işte de, çeşitli demokratik açılımlar ve ülke içindeki kanın akmasını durduracak tedbirler istenen zamanda hayata geçirilmedi, dedi Lavrov. Biz şimdi hocamıza dönüyoruz. Rusya'nın Putin'den önceki Medvedev döneminde Rusya'da seçim süreci de söz konusuyken daha katı bir tutumu mu vardı? Birleşmiş Milletler'deki vetonun dışında da sanki işte içerideki muhaliflerin hareketlerinin bir tür provokasyon niteliğinde olduğunu ima eden açıklamaları da söz konusuydu. Biz şimdi bunu, bu Lavrov'un son açıklamasını ve Arap Birliği ile uzlaşmaya vardığını dün açıkladığı beş maddelik temel üzerinde bir pozisyon değişikliği mi var yoksa bir kısmi yumuşama mı var ya da sadece bir taktik açıklama mı? Hocamızın görüşlerini alacağız. Evet Koray Çalışkan, sizi dinliyoruz.
Vallahi Ali Bey, zaten o kadar güzel bir soru sordunuz ki hocanızın görüşlerine <laughs> çok ihtiyaç kalmadı. Çünkü <laughs> aslında gidişat bu. Yani doğru soru yanıtın yarısını barındırır. Şu anda gördüğümüz kadarıyla Asad'ın tavizsiz bir şekilde muhaliflere saldırması, sivilleri öldürmesi, Rusya'nın Asad desteğinin maliyetini çok arttırdı uluslararası kamuoyunda. Zaten şu anda Rusya'nın pozisyonunda eğer Asad'a saldırı olursa biz askeri olarak onu korumayız demesi o maliyeti birazcık azaltmak nedeniyle yapılıyor. Ancak Rusya'nın pozisyonu değişmedi. Hala Suriye'de diplomatik bir çözümden yana. Doğrudan Asad'ı destekliyorlar ama aynı zamanda da eleştiriyorlar. Esas mesele Rusya'nın karşısındaki tarafın Suriye'ye doğrudan müdahaleyi çok açıkça ve Irak Savaşı'ndaki hatalar ortada olduğu halde desteklemeleri. Kimse böyle bir müdahaleden sonra ne olacağı düşünmüyor. Birincisi, Suriye çok gelişmiş bir devlete sahiptir. Libya gibi değildir. Yani oraya girdiğiniz zaman insanlar çatışacaklar. Orduyla mı gireceksiniz? Bombalayacak mısınız? Bombaladığınız zaman ne olacak? Siviller ölmeyecek mi? Irak gibi etnik grupların, mesela Kürtlerin kuzeyde yoğunlaştığı bir alanı yok Suriye'nin. Öyle bir, bir paralelden bölebileceğiniz, no flight zone uygulayabileceğiniz bir yer de yok. Yani askeri çözüm bir yere gitmiyor. Bunun mutlaka diplomatik olarak yapılması lazım.
Yine Esad'ın belirli bir toplumsal desteğinin de bulunduğu, bunu Batı kaynakları bile yüzde yirmi civarında diye dile getiriyorlar.
Valla yüzdesini ben çok bilemiyorum ama en az yüzde yirmi olması lazım. Yani diktatörlükler tek kişi tarafından olmaz.
Hı hı.
Aileler, klanlar onların koalisyonlarıyla yönetilir. Esas mesele Esad şunu biliyor. Irak işgal edildi. Daha önce belli bir şekilde kontrol altında olan bir bölge kontrolden çıktı. Irak'ta İran'ın doğrudan hiçbir etkisi yoktu. Şu anda e, Irak'taki en güçlü ülke İran.
İçerideki yapılanma itibariyle.
E tabii ki.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı kaçıyor, saklanıyor Kürt bölgesinde. Her taraf birbirine girmiş durumda. Hani demokrasi gelecekti? Suriye'ye bu demokrasi mi getirecek bir işgal? Silahlı saldırı demokrasi mi getirecek? İki şeyi insanlar birbirine karıştırıyorlar. Suriye'de Esad diktatörlüğü var mı? Var, doğru. İnsanlar sokakta öldürülüyor mu? Öldürülüyor. İç savaş var mı? Yok. Kitlesel ölümler var mı? Yok. otuz kişinin, kırk kişinin maalesef hayatını kaybetmesine kitlesel ölüm demiyoruz. Bir, bir insanın canı bile çok önemlidir. Ama e, Irak'ta bir milyon kişi öldü.
Savaş sonrası süreçte.
Siz Siz böyle bir demokrasi ister misiniz? Demokrasi ya demokrasi ya ölüm diye bir şey yok. Önce hayat vardır. Onlar romanlarda olur. Dış politika rasyonel ilkelerle yapılır. Şu anda Rusya'nın yapması gereken Esad'ı diplomasiye zorlamak.
Ee, evet.
Arap Birliği de aynısını yapıyor. Ve gidişat bence çok çok kötü değil. Yani bir noktada Asad'ın bunu kabul etmesi, muhaliflerle masaya oturması lazım. Şöyle bir sorun var Suriye'de. Arkasından gelen yöneticiler demokrat olurlarsa Asad'ın yargılanması gerekiyor. Fakat siyasi elit bunu bilerek iktidarı vermez. Şu noktada yapılacak şey doğrudan suçlamadan hakikat komisyonları üzerinden en fazla bu rejimin suçlarının sorgulanmasını sağlamak ve bir geçiş dönemini mümkün kılmak. Yani başka yapılabilecek bir şey yok.
Peki Annan'ın da bir hareketliliği var. Yoğun bir diplomatik trafik içerisinde. Ee, Batı Ligi de Esad'ın mümkün olan en kısa zamanda gitmesini istiyor görünen. E, bu açıklamada iradesini ortaya koyan Batı Ligi ve Arap ülkeleri de dışarıdan silahlı müdahale olmadan çözüm peşindeler.
Evet.
Annan'ın bir hareketliliği var. Siz diplomatik yönden başarıyı arzulayan biri olduğunuz bütün açıklamalarınızda, bütün yazılarınızda belli ama imkan olarak bunu görüyor musunuz? Şu andaki gelişmelerle, örneğin işte Lavrov'un bugünkü açıklaması da sanki buraya hani Esad'ı diplomatik alan içerisinde çok da fazla korumayacağına dair bir alamet gibi duruyor. Siz burada bir imkan görüyor musunuz diplomatik alanda?
Valla o bakar. Rusya Esad'ı sevdiği için desteklemiyor Suriye'yi.
Elbette. Hı hı.
Direkt maddi çıkarları var. Çin de aynı şekilde. Rusya ve Amerika Çin'den başka konularda istedikleri tavizleri koparırlarsa A B D'den desteğini kontrollü bir şekilde geri çekerler. Bu kadar basit.
Buna da uluslararası e, reel politika rasyoneli deniyor yani.
Tabii ki. Tabii ki çıkar var, sevgi yok, ilke yok yani maalesef onların arasında öyle bir şey var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Rusya'da öyle bir şey olsa zaten kendi ülkesinde demokrasi sorunlarını çözer. Öyle bir çabası olduğunu düşünmüyorum Rusya'nın.
Evet.
Böyle bir durumda diplomasiye her zaman imkan vermek zorundasın. En kötü diplomasi en iyi savaştan iyidir. En iyi savaş ne demek bilmiyorum gerçi ama işte mesela insanlar savaşlara çok büyük atıflar yaparlar. Sınıf savaşı derler, özgürlük savaşı derler, istiklal savaşı derler. Savaşı ne için yaparsanız yapın kötüdür. Kategorik olarak. Yani Suriye toplumu nasıl ayağa kalkacak, zaten yerin dibine batmış. Ama zaman içerisinde bu dönüşüm mümkün olur. Ama siz bir alternatif orduyu ülkenizde besleyip her fırsatta bu rejim gitmeli, bu rejim gitmeli, bu rejim gitmeli, ya kanlı ya kansız derseniz e orada diplomatik alan, alanda söz söyleme kapasitesinizi de kaybediyorsunuz. Rusya'nın şu anda yapması gereken diplomatik dönüşüm için Esad'ı ikna etmek.
Ve uluslararası toplumun da bu konuda bir süratle mütabakata varması bir işe yarayacak diyorsunuz.
E tabii, onu, çünkü Rusya'nın yani böyle şeylerde uluslararası siyaset şöyledir.
Hı hı.
Aynı insanlar ayrı konular hakkında sürekli konuşurlar. Siz Rusya, Rusya bu kadar uzun süre antidemokratik bir rejimi, bir diktatörlüğü desteklediği zaman başka konulardaki siyasi hareketlilik kabiliyetini de düşürür. Başka konulardaki görüşmelerde insanların önüne bu getirilir. Mesela Amerika'ya bakın. Amerika Dışişleri Bakanlığı devreden çıkartıldı biliyorsunuz. Pentagon bu işgal zamanında Amerikan dış politikasını yönlendirdi.
Amerikalılar Irak konusu dışında hangi uluslararası toplantıya gitseler itildiler, kakıldılar, dalga geçildiler. Sözlerinin e, güvenilirliği kalmadı. O soft power dediğimiz yumuşak iktidar çok önemli bir şeydir. İkna gücüne dayanır. Orada söz söyleme şansları azaldı. Rusya için soft power kalmıyor bu yüzden. O yüzden zaten diyorlar hani biz askeri olarak bunu desteklemeyiz.
Evet. Peki hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
One minute. Let's fix what needs fixing and let's move forward.
No, no, uh, totally. I think it was, it was a success.
So it is with America. Each time I look at that flag, I'm reminded that our destiny is
Bağdat'ın kaderi de, Bişkek'in kaderi de, Semerkant'ın kaderi de, Saraybosna'nın kaderi de bizim kaderimizdir.
Gazeteci yazar Ali Topuz hafta içi her gün canlı bağlantılar ve konuklarla dünyanın halini bu programda konuşuyor.
Мы отреагировали на это вполне позитивно. Данное решение было разумным.
Хочу прямо сказать, что договоренность о том, что делать, чем заниматься в будущем.
Dünya Hali hafta içi her gün saat yirmide radyonuzda.
Değerli dinleyiciler, programımızın son bölümüne geldik. Yunanistan'ı, Yunanistan'daki borç krizini konuşacağız. Ee, önce küçük iki bilgi aktaralım size. Halk ülkenin iflasa sürüklenmesi ve olası kaosa karşı bireysel silahlanma yoluna gidiyor. Buna yönelik haberler artıyor. Çeşitli gruplar, çeşitli yer ve zamanlarda silahlı eğitim bile yapıyorlarmış. Bu sayı çok yaygın ve gelişkin değil ama bir eğilimi belirtiyor. Avro bölgesi de Yunanistan'a yüz otuz milyar avroluk ikinci kurtarma paketini resmen onayladı. Yunanistan'da işte teknokrat bir hükümet, daha doğrusu mevcut partilerden olmayan bir hükümet var. Avrupa Birliği'nin borç veren ülkelerin müfettişleri var. Bir tür Avrupa Birliği ile kendi iç sıkıntıları arasında bir kıskaca girmiş durumda. Yeni partiler kuruluyor ülkede. Biz şimdi Uluslararası Stratejik Araştırmalar Kurumu'ndan, U S A K'tan Avrupa Birliği ekonomi politika konularında uzman olan Mustafa Kutlay'dan bize bu konuda bilgi vermesini, aydınlatmasını, neler olduğunu daha iyi izleyebilme açısından rica ediyoruz. Buyurun Mustafa Bey.
Sizin de bahsettiğiniz gibi Yunanistan çok ciddi bir krizin içerisinde ve piyasanın insafına bırakılsa hiçbir şekilde borcunu ödeyemeyecek durumda. Hiç kimse de Yunanistan'a borç vermek istemiyor özel sektör içerisinde. Dolayısıyla Yunanistan fiilen iflas etmiş bir ülke. Bu ortamda Avrupa Birliği'nin fonlarına şiddetle ihtiyaç duyuyor. Hem e, borçlarını ödeyebilmek adına hem devletin çarkının döndürülebilmesi için Avrupa Birliği'nin ikinci kurtarma paketi yüz otuz milyar euro e, muhakkak serbest bırakılmalıydı ve Avrupalı liderler de bunu gördüğü için bu fonları serbest bıraktılar. Ama özellikle Almanya'nın başını çektiği grup Yunanistan'ı çok sert bir şekilde yaptırımlarla bağlamayı da e, düşünmüştü ve bunu da başardılar. E, bu kapsamda Yunanistan'a bir e, teknik ekip gönderdiler. Bu ekip adeta Osmanlı'nın son dönemindeki Duyun-u Umumiye uygulamalarını anımsatır bir şekilde Yunanistan ekonomisini her türlü denetim altında tutma hakkına sahip, bütçe harcamalarını kontrol edecek ve özellikle iki bin yirmi yılına kadar Yunanistan'ın taahhüt ettiği e, yaptırımları, koşulluluk ve kemer sıkma e, politikalarını e, bu kurum aracılığıyla denetleyecek Avrupa Birliği. Ortada çok iddialı bir hedef var. Çünkü Yaptırım paketleri, özellikle kemer sıkma tedbirleri Yunanistan halkını oldukça zorlayacak. Zaten hali hazırda halkın e, üçte birinin fakirlik seviyesinin aşağısına gerilediğine yönelik değişik araştırmalar var. E, genç nüfus arasında yüzde elliden fazlaya varmış bir işsizlik oranı var ve kemer sıkma politikaları daha fazla devlet memurunu işten çıkartmayı öngörüyor. Emeklilik primlerinin düşürülmesini öngörüyor. Vergilerin arttırılması gibi düzenlemeler var. Bütün bunlar Yunanistan halkına çok fazla gelecek. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde e, Yunanlılar sokaklara daha fazla dökülmeye başlayacaklar. Ciddi bir
Ki üç yıldır neredeyse aslında sokaklar çok hareketli Yunanistan'da.
E, tabii Yunanistan'da esasında ekonomi durmuş durumda. Çünkü gün aşırı grevler yapılıyor, uçaklar inmiyor, kalkmıyor. Tamamıyla metrolar, tramvaylar durmuş noktada. Yunanistan'ın kalbi adeta Sintagma meydanında atıyor ve halk her gün e, yeni örgütlenmelerle protesto ediyor kemer sıkma tedbirlerini. E, biliyorsunuz Yunanistan'da sol gelenekte kuvvetlidir, sendikalaşma yüksektir ve isyan kültürü dünyanın pek çok ülkesine göre oldukça gelişmiştir. Bu anlamda Yunanlıların çok uysal bir şekilde kendisine dayatılan kemer sıkma tedbirlerini göze alabileceğini, uygulayabileceğini de düşünmemek lazım. Önümüzdeki dönem işte bu nedenlerden dolayı Yunanistan için çok daha zorlu geçecek. Ama şunun altını çizmek gerekiyor. Bütün bunlar yolunda gitmiş olsa bile Avrupa Birliği yüz otuz milyar euroyu eksiksiz bir şekilde Yunanistan'a vermiş olsa bile Yunanistan'ın ekonomik krizi yine bitmiş olmayacak. Çünkü şu anda Yunanistan'ın borç yükü gayri safi milli hasılanın yüzde yüz altmışını aşmış durumda. Yani ürettiğinden bir buçuk kat daha fazla devlet borcu var ve bütün bu kemer sıkma politikaları doğru düzgün yapılsa bile e, I M F'nin tahminleri o yöndeki iki bin yirmi yılında bu rakam yüzde yüz yirmiye gerileyebilecek ancak. Ama bu kemer sıkma politikalarının bir yan etkisi var. O da ekonominin daha fazla durgunlaşması demek, tüketimin daha çok azalması demek ve bu Yunanistan'ın rekabet edebilirliği önünde ekonomik krizden büyüyerek çıkması önünde ciddi bir engel oluşturuyor. Şimdi Avrupa Birliği'nin çözüm stratejisi tamamıyla Almanya'nın e, mantalitesine dayanıyor. Almanya'nın çözüm stratejisine dayanıyor. Oysa e, bu çözüm stratejisinin işe yaramayacağına dair de e, çok ciddi tartışmalar var. Yunanistan'ın büyümesi önünde çok ciddi problemler oluşturulacağı görülüyor. Almanlar şu anda meseleye sadece iktisat perspektifinden bakıyorlar ve kafalarındaki çözüm stratejisi bugüne kadar sorumluluğunu yerine getirmemiş Yunan siyasetçilerin bundan sonra kemerlerini sıkarak ve tepelerine atanan Avrupa Komisyonu yetkilileri tarafından da kontrol altında tutularak daha sorumlu davranmaları. Ama göz önüne almadıkları nokta bu sadece ekonomik bir problem değil, Ve bu problemin ortadan kaldırılması sadece ekonominin sınırları çerçevesinde tutularak mümkün olmayacak. Bu sosyal yansımalar doğuracak, toplumsal yansımalar doğuracak. İşte bütün bunlar önümüzdeki dönemde Yunan sorununu konuşmaya devam edeceğimizin işaretçisi bence.
Evet.
Ve Yunanistan'ın Euro bölgesinden çıkıp çıkmayacağına ilişkin tartışmalarda e, artan hızda bence devam edecek.
Kolay kolay sona ermeyecek. Peki Mustafa Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Kolay gelsin.
Değerli dinleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça